Benim fotoğrafımı bulamamış.
Ferit, Ferit şunu açar mısın? Ferit.
Ne o?
Benim fotoğrafımı bulamamış.
Ne bu?
Aga be.
Onunu sikeyim, altıma sıçtım.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Kim açtı?
Oha!
Ne diyorsun ya?
Evet, davulu geldi lan.
Abi
Evet, davulu geldi.
Oğlum kazandım. Oğlum altıma sıçtım bu arada.
Kötü be. Yarın buradayız.
What the fuck amına koyayım.
Adamlar davul.
Hasta mısın sen ya?
Yarın buradayız.
Oğlum finale çıktık daha dur. Yarın kazandıktan sonra yapsaydın.
Finalde finalde.
Oğlum nasıl girdiniz eve?
Geliyorlar tren. Aşağı camı kırdım bu arada.
Kaçak eve bas.
Nasıl camı kırdın?
İyi yayınlar. Ananı sikeyim, kapı kırıldı.
Yayını izlemek istiyorum ben.
Davulu burada bırakıyorum.
Bu da gül atıyor ya. Allah'ım evleniyorum sanki ya.
Yayını, ben yayını izleyeceğim, çok merak ettim.
Kanka burada bırakma Kemal. Niye burada bırakıyorsun amına koyayım? Ha yarın.
Yarın Yarın tribün yapacağım burada.
<laughs> Of, gelin lan sarılayım bir size ya.
Abi davulu nereden buldular amına koyayım?
Aga be.
Ferit abi.
Allah ya. Eyvallah. Oğlum altıma sıçtım ya. Manyak, yemin ederim manyak ya. Hayır bir şey olacak, yarın finale çıkamayacağım yani. Bu ne abi?
Oğlum davul da çok iyi amına koyayım.
<laughs> bu, bu Uğur'un tweet ne ya?
Ha, saydam.
Ay. <laughs> Davul çok iyi harbiden.
Oh. Klip atsanız harbiden bakayım.
Dileği kapatalım.
Abi kırk sekiz K'ya da yayın kapatılmaz ya.
Tam oldu.
Aga be.
Onu
Ne bu?
Bulamamış.
on iki kişiye de dereyi kapatmam ya.
Aga be.
Onu sikeyim, altıma sıçtım.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Kim açtı? İyi oyun amına.